Oh be. En son Leis'in dünyasındaydım. Acaba hangi dünya yaşında? Acaba? Ah, bir tane aldım. Şimdi herkese günaydın. Herkese günaydın. Şurada birisi var. Hmm, o nerede? Ha, yanlış. Ben yanlış bir şey görmüşüm. Neyse. Birazdan Leis'in dünyasına gidelim diyecekken Leis zengin bir de kutu geldi. Hadi. Dört elma. Çok değil ama en azından bana yeter. Hiç kimse yok mu ya? Herkes ayrıldı mı? Herhalde herkes Leis'in dünyasına gitmiş. Ben de Leis'in dünyasına gideyim. En son Leis'in dünyasındaydım. Buraya gelmişim. Hemen yazayım ismini. Evet, play ediyorum. Eh, nerede? Bunlar Leis değil. Ha. Ne biçim şey? Leis. Şunun dünyasına katılayım o zaman. Hadi be. Hadi minibüs. Hadi minibüs. Olmuyor. Olmuyor. Neyse. Kendi ismimi yazayım. Hiç kimse yok mu burada? Belki belki var mı? Hey, burada mısınız? Oy, az daha kafamı yarıyordum. Hoş, insan yok burada ya. Bakayım haritaya. Ay. Böyle yaklaştırayım. Şurada olabilirler belki.
Orada birisi var. Herhalde yeni gelmiş. Şu şeyin yüzünden olmuyor. Şunu da yapayım. Ha, tamam. Hey, neredesin? Hey merhaba sen Gurelena Guraldola.
Ee, merhaba. Ne yapıyorsun Efe?
Hem benim ismim ha yazıyorum. İyiyim. Yeni gelmişsin dünyama.
Evet, yeni geldim. Herkesin köyünü dolaşıyordum. Bir tek seninkini beğendim.
Teşekkürler. Bak orada yatak var. Orada yatabilirsin. Balkonda da olabilirsin.
Evet, tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Buradan da elma alabilirsin.
Tamam.
Dünyama yeni birisi gelmiş. Ha, merhaba Winfred.
Merhaba.
Sen sesiniz aynı galiba. O oradaki Grulet'le aynı kardeş.
Evet, biz buraya biz buraya yeni geldik. Biz kuzeniz.
Kardeş değil misiniz?
Kardeş de olabiliriz, bilmiyorum.
Ha. Neyse buradan elmayı alayım. Hemen merhaba diyeceğim. Merhaba de.
Merhaba.
Nereden ses geldi o? O ses nereden geldi be? O ses. Aha orada birisi var. Ona merhaba dedi. Herhalde birisini arıyor. Yok bayrakmış ya bayrak. Hey merhaba Fred Frederick.
Merhaba, ne yapıyorsun Efe?
Elma yiyordum. Ee, yeni gelmişsin. Hoş geldin.
Evet ya, ben buraya yeni geldim ama ben de senin köyünü beğendim ya, çok güzelmiş.
Hoş geldin. Buradan elma yiyebilirsin.
Hoş bulduk. Evet, teşekkür ederim. Ben de görmüştüm, çok canım çekmişti.
Aa yabancı. English.
Oo, ne yapıyorsun Efe?
La sen İngilizce değil miydin kanka?
Türkçe de öğrendim artık.
Ha sen lise İngiliz'tin.
Hı hı.
Ay dur sen e, Japon Japon.
Bir şey söyleyeceğim Efe. Buradaki ağaçtaki elmalar senin mi?
Bütün e, bütün köydeki herkesin. Buradan niye alabilirsin.
Yiyebilir miyim peki?
Ama tırmanma böyle.
Teşekkür ederim. Tamam.
Niye böyle yaptım söyleyeyim mi?
Niye?
Köydeki herkes çıkmasın.
İyi, tamam. Teşekkür ederim. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bu ne biçim şey ya? Bir gidiyorum yoluma kaç kişi çıkıyor. Neyse bodrum kata gideyim.
Merhaba.
Yine ses geldi be. O kim? Neyse. Zaten bugün haberlerde şöyle dediler. Bugün bugün e, gece gözükmeyecekmiş. Dur bir saate bakayım. Hı, tamam. Tamam. Şimdi korku. Şimdi korkutuyor. Ses çıkartıyorum.
Aa!
Aa, ne oluyor be?
İmdat! Kurtarın beni!
Bu. Merhaba Andrisina. Sen mi çıkarttın o sesleri?
Hayır ya, ben de duydum. Çok korktum. Haberlerde duydum. Bu köyde bir canavar varmış.
Ne?
Akşam tüm insanlar gidiyor sanırım.
O kişiden şüpheleniyorum.
Akşam hepiniz gideceksiniz.
O kişiden şüpheleniyorum. Şimdi şimdi oradan konuşuyor bizim.
Bu köyün işi bitti sanırım.
Evet. İşi bitti bu köyün. Akşam hepinize bir şey olacak. Buradan hemen gitmezseniz akşam çok kötü şeyler gelecek.
Dur o se o bir saniye abi buradaydı. O kişi buradaydı. Nereye gitti? Bir yandan bir yere ışınlandı. Nereye gitti? Ana korkmaya başladım. Birisi öksürüyor. Birisini boğdu. Aha, merhaba Atıl Even. Ee, e, sen mi hasta oluyorsun?
Hayır ya. Haberlerde ben de gördüm. Ha, harbi akşam birilerine bir şey olacakmış. Buradan gitmemiz lazım.
Ben gördüm. Sarışın birisi vardı. E, e, pembe elbiseliydi. Orada, ona, ona, ona kaç kaç kaç. Kaç oradan.
Kaç, geliyor geliyor geliyor. Geliyor, kaç.
Orada. Del sallıyor ya. Utanmaz. Ya yine çıkartıyor. Ben burada. Ana ben buradayım.
Ha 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 ha. Akşam hepiniz öleceksiniz.
Ana. Şimdi. Alo Tuleven. Tuleven'i yemiş.
İmdat! İmdat!
O, o da canavar oldu ya. Ana orada. Orada. Hemen çık çık çık.
Aa, gel buraya.
Ha, artık beni yakalayamazsın Liz. Ben niye söyledim? Şimdi bu, o dünyaya gelirse. Ama. Liz sen bari beni. Liz bari sen beni kurtar.
Ne olur Liz. Liz bari sen kurtar. Ne olur Liz. Sen bari beni kurtar. İnternet gitti ya. Aha. Ha. Hadi minibüs abi. Ana arkamda minibüsünü. Ana kaç.
Ben yine geldim.
Ya beni ya yine minibüsün orada. Bir de öksürüyor. Hastalık bulaştırma bana. Ben de canavar olmak istemiyorum.
Beni öldürüyorlar.
Kim?
Öldürüyorlar beni.
Kim? Ama
Hepinizi öldüreceğim.
o ses ne, neydi be?
Ha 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 ha.
Saklandı. Aa, tam o saatin orada.
Öldürüyorlar beni.
Kanka neredesin? Öldü. Neredesin? Öldü çocuk. Evet.
Buraya.
Ana kaçmam gerek. Bu videodan çıkmam gerek.